Ekranda bir fazla kullanıyor.
Ya <laughs> ya haberim ben gidiyorum içeriye. Ne amına koyayım, elinde var. La bu makro makro falandı la bu.
Hepsini mi vurdu?
La bu içeriye. Ne amına koyayım, elinde var. La bu makro makro falandı la bu.
Hepsini mi vurdu?
Ben hiç böyle oynayamadım bu oyunu. Bu neydi abi?
Ben çok başarılı oldu bence. Çok başarılı. Yani 3000-5000 izleniyor abi adam Twitch'te Counter oynayarak.
Yani Rip'in eğimini izlemek o kadar keyifli ki. Yani o kadar yumuşak, o kadar...
Bu bak, bu nedir biliyor musun? Hayatta iki şey vardır, tamam mı? Hayatta iki şey vardır. Biri tecrübedir, biri yetenektir. Adamda tecrübenin üstü var yani. Hani ne kadar oynarsan oyna gelemeyeceğin seviye. Ben mesela hayatta bu kadar iyi oynayamam.
Kanka arkadaşlar CS'ye gireceğiz bakın. CS'ye geri döneceğim, oynayacağım. Ama oradaki profesyonel hayatım yok, bitti. Benim de aslında Valorant'ın Valorant'ı çeken özelliği oydu.
Giriyoruz ya arkadaşlar Can
Hani oyun tabii ki tam hani bir CS değil. O hiçbir zaman olmayacak benim için ama o rekabeti, o takım oyununu özlemiştim. Zaten o olduğu için şu an bunu oynuyorum. Eğer bir aksilik olmazsa Şubat sonu böyle Mart başı gibi herhalde yavaştan böyle bir takımlarda stand-in olarak oynamaya başlayacağım gibi gözüküyor. Gibi gibi.
Bunlar atlayacaklar. Dedik içeriye atladı. Rip bir tane buldu. Mini ikincisini de bulmayı başarıyor. Rip bir tane daha vuruyor. Rip üçüncüyü de vurmayı başardı. İçeriye geçiyor Ozi tarafından. Onu da bulmayı başardı. Rip 4 skor. Şimdi Rip site'e girmek isteyebilir. Daha doğrusu site'e girmek isteyen isimleri düşürebilir. İyi skor aldı. İkinci skor da Rip'ten. Ve Killjoy o da pazar tarafı.
Yani Rip'in eğimini izlemek o kadar keyifli ki.
İki tane az canlı isim karşısına doğru geliyor. İlk ismi aldı bu. Rakip üzerine doğru geliyor. Rip bu skorda aldı. Birebir durumda şu anda. Olabildiğince zaman kazandı burada. Smoke içinden çıkan rakibi ilk başta vuramasa da Rip.
Kısaya doğru gelen diğer oyuncuyu şimdi gördü. Orayı çek demedi burada. Rip'ten üçüncü skor geliyor. Yani Rip sen neler yapıyorsun?
Players peeking him. Oh, nice. 54 HP. Oh, nice. A third? Oh, that's such a...
Bir normalimiz yok mu ya?
Oğlum saydam rip diyorum.
Askerim vallahi eline sağlık ya, çok teşekkür ederim.